Emlak sektöründe kazanç nasıl olur?
Bana kalsa şahane olur.
Coldwell Banker diğerlerinden farklı ne yapıyor? Geldi. Biraz övelim mi Mert Bey'i?
Hadi öyle.
Çok da bence tüyo vermeyelim. Bunun yanıtını bize verebilir misiniz?
Şey diyormuşum. Biz bunu eğitimlerde anlatıyoruz zaten.
Portföyü aldınız. Sadece sahibinden.com'a atmanız yeterli. Onun dışında hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Kayıt altına alındığı için yorum yapmıyorum.
<laughs>
Başka bir çaresi yok.
Girişimci ruhu olması gerekiyor.
Aynen.
Gemileri değil, limanı yakıp girmesi gereken bir sektör.
Neden brandamı başka birinin adıyla asayım? Meltem ben.
Burayı keselim diye ben öyle...
Yok yok. Dıdıdıdıdıdıt. <laughs> Alttan haber merkezi falan bekliyorum.
Çok güzel oldu ama ya.